Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle MSI'nin GL65 Leopard modeli oyuncu laptopu ile karşınızdayım. Şimdi hızlı bir şekilde kutu açımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi laptopumuzu çıkarttık. Gayet güvenli bir şekilde sarılmış. Şöyle bir kullanım kılavuzu gibi bir şey var kurulum için. İşte driverlar falan otomatik yüklendiğini söylüyor. Yani ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Şöyle bir koruma kılıfı var. Ve laptopumuz. Şimdi adaptör kurulum için geçiyorum. Şu şekilde.
Adaptör orta boyutlarda geldi bana. Çok büyük değil aslında. Şu şekilde. Adaptör 19.5 volt 7.7 amper destekliyor. Gördüğünüz gibi şurada. Eğer kaybolursa falan böyle bir adaptör bulmanız lazım. Şimdi laptopun açılışına geçiyorum. Yine aynı şekilde bir koruyucu bez var. Evet arkadaşlar, şimdi kuruluma geçiyorum. Bu cihaz FreeDOS olarak kuruldu şu an. Windows 10 kuracağım. Daha öncesinde hazırlamıştım böyle bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi kuruluma geçiyorum. Shell komutları çıkıyor. O çıkmasın diye boot menüsüne girmeye çalışıyorum. F2, F8 tuşlarına basarak. Şu an mesela shell'e girdi. Tekrar deneyeceğim. F2, F8 del tuşları yeterli bunun için. Yine girdi. Şimdi BIOS'a girdik. Biraz şöyle göstereyim. Burada gerekli ayarlamaları yapacağım şimdi. Şimdi bu menüde boot kısmına geliyorum. Ve bu boot kısmından boot option'ı buradan USB'mi seçiyorum. Boot option 1. Burada görebiliyorsunuz. Burada işte USB hard disk benim işletim sistemin olduğu USB. Bununla kurulum yapacağım. Bunu boot option 1'e almanız gerekiyor. Daha sonra diğer ayarlara bakıyorum. Bu şekilde kalması gerekiyor bunun da. Ayarları kaydedip çıkıyorum. Şimdi USB çalıştırması gerekiyor. Evet, şu an işletim sistemi kurulumuna geçiyor. Buradan dili seçiyoruz. İleri. Kurulum için bölüm seçiyorum. Burası driver CD olarak ayrılmış. Driver'lar otomatik kuracak galiba. O yüzden böyle bir şey yapılmış. EFI'yi bilmiyorum. Kurulumu ben boş alan seçili oraya yapıyorum şimdi.
Yani şimdi bir sorun veriyor. Bu sorun, bunu biçimlendirmem gerekiyor. Şimdiki arkadaşlar FI'yi de siliyorum. Şunları tekrar siliyorum. Sadece driver CD kalacak. Bu şekilde kendi oluşturur zaten. Şimdi kuruluma geçtim. Yaklaşık 1 dakika 10 saniye gibi bir sürede kurulumu yaptı arkadaşlar. Oldukça hızlı. Bunun nedeni SSD'den de dolayı tabi. Bir önceki bölümde FI bölümünü sildik. Orada büyük ihtimal şey vardı. Shell komutlarının çalıştığı, yani bilgisayar ilk aldığınız zamanki FreeDOS'un kurulduğu alan vardı. 5 MB'lık. Onu sildik. Diğer boş bölümleri de sildik. Sadece driverları olan kısım kaldı. O bölümü de isterseniz silebilirsiniz ama internet web sitesinden oradan güncelleme yapmanız gerekmekte. Şimdi USB'miz takılı olduğu için bu bağlantı tekrar geldi. Buna girmiyoruz. Yani buna girerseniz belli bir döngüye giriyorsunuz. Sürekli format atmak durumundasınız. Buradan çıkıyoruz. Flash'ımızı çıkarıyoruz. Arkadaşlar flash çıkarmazsanız o bölüm sürekli gelecek. O yüzden flash çıkardık. Bunun sebebi de sürekli boot atmaya çalışıyor. İşletim sistemini kurmaya çalışıyor arda arda. Flash takılı olduğu için. Şu an zaten flash'lık bir durumumuz kalmadı. Şu an optimizasyon yapmasını bekliyoruz. Şu an kapandı. Tekrar başlayacak. Şimdi Windows ekranımızın açılmasını bekliyoruz. Kısa bir kurulum var burada. Kablosuz olarak kurulum yapacağım.
Ve son kez optimizasyon yapıyor. Evet, şimdi kurulumumuz tamamlandı. Gerekli ayarlamaları yapacağım. Driver'ını falan kuracağım. Laptopumun kendi programlarını kuracağım. Kurulum yaparken Driver CD olarak bir bölüm vardı. Onu silmemiştik. O da şu şekilde. ISO formatında burada kalmış. Bunu tıkladığınız zaman CD varmış gibi davranıyor. Ve burada One Touch Install var. Bunu yaptığınız zaman, şu an odaklanmıyor. Bunu yaptığınız zaman driverları kendi otomatik olarak kuruyor. Norton'u kurmasını istemiyorum. Tüm driverları kendisi yüklüyor. Zaten Windows güncellemeleri otomatik olarak kurmuştu. Yine de kurulmayan driverlar için bu yüklemeyi yapıyorum. Dragon Center'da MSI'nin programların güncellemesini takip etmesi için bir program. Arayüz. MSI'nin kendi yazmış oldu. Oradan da bu güncellemeyi otomatik olarak yükleyebiliyorsunuz. Ve diğer performans özelliklerini de ayarlayabiliyorsunuz. İşte oyuncu modu, izleme modu, değişik modlar var. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Bilgisayarınızda RGB, Mystic Light gibi özellikler varsa onları da ayarlayabiliyorsunuz. Genel olarak ayar programı diyebilirim. Ayar programı, arayüz programı. Şimdi bunların kurmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, gerekli kurulumları yaptım şu an. Tüm programlar kurulu ve güncel. Oyun denemesi yapacağım. Onun için hard diske bir oyun atmıştım. SSD'si 250 olduğu için oyunu yükleyemedim. Oyunun boyutu 212 GB'larda. Güncel oyunlardan biri olan Call of Duty'yi deneyeceğim. Ama Call of Duty'yi sizden önce denemiştim. Şöyle bir problemle karşılaştım. Bu bilgisayarda 2 GPU var. Bunlardan bir işlemcinin GPU'su ve ekran kartı GPU'su. Şöyle bir şey yapmışlar. Bilgisayarın genel işleri için işlemcinin GPU'sunu kullanıyor. Oyunlara falan girdiğiniz zaman ekran kartı GPU'sunu devreye sokuyor. Ama şöyle bir, siz arkada bir program açık bıraktıysanız ya da oyunun bir ön açılış programı varsa bu işlemcinin GPU'sunu kullanıyor ve yüksek miktarda kullanıyor. Yüksek miktarda kullandığı için aslında bu kendi CPU'ya eşit oluyor. Yani kullanım CPU'suna eşit oluyor. Ben de şöyle bir sorunla karşılaştım. Call of Duty'nin Battle.net'ten giriyor. Battle.net'i açıyorum şu an.
Ben de şöyle bir sorunla karşılaşıyorum. Call of Duty Battle.net üzerinden giriş yapıyor ve Battle.net aslında oyun olarak algılanmıyor. Bir program ve ben işlemci diyor ki ben bunu yani halledebilirim, bir sorun yok, yani kolay bir program gibisinden algılıyor ve bunu işlemcinin GPU'suna bindiriyor. Ben aslında buna bindirmesini istemiyorum. Kendi ekran kartı GPU'suna bindirmesini istiyorum. Ve şu an %3'tü, %20'lere geldi. Gördüğünüz gibi %27. Yani bu oyun esnasında daha fazla artıyor. Bu arttığı zaman da otomatik CPU'nuz artıyor. Ama ben böyle bir durum olsun istemiyorum. Şu an ayarladığım için %20'lerde. Bundan öncesinde %50, %60'lardaydı. Ve CPU da %100'de kullanımdaydı. Bu da FPS farkı yaratıyor. Bu da FPS farkı yaratıyor. Yaklaşık 40-50 FPS. Yani bu da ciddi bir FPS oluyor. O yüzden bazı ayarlamalar yaptım. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle buraya gelip grafik ayarları yazıyoruz. Buradan bunu açıyorum. GPU'yu kullansın diye. Ekstradan bir de buradan oyunumu da ekledim. Battle.net'i de ekleyebilirsiniz. Ben sadece Call of Duty'yi eklemiştim. Battle.net'i de ekliyorum. Seçeneklerden de bunu Windows'a karar vermesine izin vermiyorum. Buradan Nvidia'yı kullansın. Evet. Şimdi bunu yaptığım için biraz daha düşebilir işlemcinin GPU'su. Şu an neredeyse %0, %1. Yani sizden önce %20 idi bu. Hatta %50'ye çıkıyor oyun esnasında. Şimdi bunu da yaptık. Birinci işlem bu. İkinci işlem Nvidia'ya giriyoruz. Girildi zaten. Bu otomatikte kalabilir. 3D ayarlardan buradan hem Battle.net'i ekliyorum. İşte bu. Hem de Call of'u ekliyorum. Siz de buna benzer oyunlarınız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan da yüksek performansı seçiyorum. Bunları da yaptım. Buradan da performansı alabilirsiniz. Benim bu şekilde kalmış. Bunu da yaptıktan sonra şimdi oyunumuzu açalım. Bunları yapmadığınız zaman 30 FPS alıyorsunuz. Ben ilk başlarda öyle bir FPS alıyordum. Oyun akıcı olmuyordu. MSI'nin Dragon Center programından dolayı şu an oyun modunu aldı ve fanları da çalışmaya geçti. Burada shader'lar yüklemesini bekleyin. O olmayınca yine kasmalar yapıyor. Bu arada oyunu hard diskten çalıştırıyorum. Bu da performansı etki ediyor tabi. Bilgisayarın kendi şeyi SSD. Size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi %40'lara çıktı bu. Battle.net'i kapatırsanız bu tekrardan düşüyor. GPU'm da kullanıma geçti ama CPU gördüğünüz gibi %100'lerde. Şimdi Battle.net'i kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi %20'ye düştü. Şu an lobide 100, 110 FPS alıyorum. 100'e düşüyor yani düşük. 98. Oyunu bulması için bekliyoruz. Shader'ların da yüklemesi tamamlandı. Ayarların hepsi performansta olduğu için dokuda bir değişiklik görebiliyorsunuz. Titremeler hafif. Ayarlarımız da bu şekilde. Hepsini göstereyim tek tek. Oyuna gelince tekrar göstereyim. Şu an 144 FPS alıyorum. O da VSync açık olduğu için daha üstüne çıkmıyor. Şu an 120-125 FPS alıyorum. 117'ye falan düşüyor. 110'a düşüyor. Oyun akıcı. Sadece biraz doku kalitesinde fark var. O da ayarlarım hepsi performans olduğu için. Ama ilk kurulum yapıp direkt girdiğim zaman 20-30 FPS alıyordum. Akıcılık adına hiçbir şey yoktu. Şu an daha iyi. Ayarları hızlı bir şekilde göstereyim. Grafikteki ayarlarım şu şekilde. Resolution 66 en düşükte yaptım. Bunu artırabilirsiniz belki. Ve diğer ayarlarım da bu şekilde. Nvidia'nın highlight'ını kapatabilirsiniz. Bu oyundaki yakalamalar için. Ekran yakalamaları. Diğer ayarlarımın hepsi de düşükte zaten. Bunlar da kişisel ayarlar. Ve bu şekilde. GPU'mun sıcaklığı 64'te şu an.
Çok pardon.
Kısacası özetlemek gerekirse siz oyun oynamadığınız sürece, yani grafik tabanlı bir iş yapmadığınız sürece bilgisayar sizin Intel GPU'nuzu kullanıyor. Bunu kullanmasındaki sebep de hem güç tasarrufu sağlamak, hem fanlarını çalıştırmamak, yani daha efficient bir hale getirmek. Yani her seferinde ekran kartını kullanmamak için iki tane aslında GPU'nuz var. Ben bunu beklemiyordum. Sadece ekran kartı GPU'su var sanıyordum. Ama bazı problemler çıkabiliyor. Tabii ki bu GPU CPU'nuzdan kullandığı için. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Yani evet, son teknoloji bir laptop ama bazı yerlerde sorun olabiliyor. Bunu sizin optimize etmeniz gerekiyor. Aslında güzel bir özellik. Şu an oyunu kapattım. GPU kullanımı gördüğünüz gibi %0, yani 1 bile değil. Oyunu açtığın zaman bu devreye giriyor. Şimdi de biraz laptopumuzun teknik özelliklerinden bahsedelim. Ben bu laptopu incehesap üzerinden 8800 TL gibi fiyata aldım gaming gecesinde.
Şu an fiyatı 9904. Normal satış fiyatı yaklaşık 10.000'lerde. Şimdi yavaşça inelim. Laptopumuzun modeli bu. i5 gördüğünüz gibi 10. nesil. İşletim sistemi yok. FreeDOS olarak geliyor. Ekran özelliği Full HD 15.6 inç 144 Hz. Çok iyi bir özellik. Ve ince ekran. Burada chipsetimizi görüyorsunuz. Ekran kartımız 4 GB GTX 1650. Bu oyunlar için yeterli ama yani 2020 yılında çıkacak oyunlar için yeterli olmayabilir. 8 GB DDR4 RAM'lerimiz bulunuyor. 2 tane de slotumuz var. Maksimum 64 GB'a kadar çıkıyor. HD'si 250 GB SSD var ama bu yeterli olduğunu düşünmüyorum. Evet, hız açısından çok iyi ve NVMe özelliği var. Oyunlarınız için bu yeterli olmayabilir. Ben zaten Call of Duty hard disk üzerinden denemek zorunda kaldım. Ben burada backlight keyboard'u ayarlanabilir olarak düşünüyordum ama sadece red yanıyor. Yani ben default olarak red yanıp aslında RGB olarak da değişebildiğini düşünüyordum ama öyle değilmiş. Yani single color dedi red için. Pil için de şunu söyleyebilirim. Ayarlarınızı optimum olarak ekonomik moda aldığınız zaman, yani hepsini güç tasarrufuna çektiğiniz zaman 6 saat gibi bir süre gördüm. Denemedim ama 6 saat yazıyordu. Öyleyse gerçekten çok iyi. Ağırlığı da 2.3 kilogram. Çok ağır değil ama çok da hafif değil. Burada Per KR RGB backlight versiyon diyor ama bu bundan değil. Red backlight versiyonundan. Arkasında da ışığı var bu şekilde yanan. Yine bu başka bir laptop'tan aldıkları için kalmış galiba ama bu versiyon değil. Zaten altı çizili. Burada da zaten 1660 Ti falan göstermiş. Yani bunu da başka bir yerden almışlar. Bu gerçek 144 Hz. Evet. <laughs> İnce ekran. Soğutması bu şekilde arkadaşlar. Cooler Boost 5 teknolojisi. Laptop üzerinde şöyle göstereyim. Tam burada bir tuş var. Buna bastığınız zaman böyle bir süper bir soğutmaya geçiyor. İsterseniz bunu oyun zamanını da ayarlayabiliyorsunuz. Oyun esnasında sürekli bu modda olarak da çalışıyor. Tekrar bastığınız zaman oyun esnasında sürekli çalıştırabiliyorsunuz. Bunu da MSI'nin program üzerinden yapıyorsunuz. Ama gerekli olduğunu düşünmüyorum fazla. Ses hoparlörü çok güzel. Aynı şey. Net bir ses var, berrak. Kulaklıkla denemedim. Nahimic programını kullanıyor. MSI App Player'da mobil oyunlar oynuyorsanız onlar için geliştirilmiş bir program. Onları daha performanslı oynamanızı sağlıyor. Benim için gerekli değildi. Ve burada SteelSeries Engine 3 programını desteklediğini gösteriyor. Yani siz bu programı destekleyen cihaz taktığınız zaman istediğiniz ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi klavyesi ayarlanabilseydi program üzerinden ayarlayabilecektik ama ayarlanmadığı için ben bir şey yapamadım. Yani programla destekli hiçbir şey yok. Hatta şöyle göstereyim.
Zaten taktığınız zaman burada diyor yani bu program algılandı, ayarlamak istiyor musun gibi. Bizde hiçbir şey yok yani. <laughs> Diğer programın şeyleri de burada. Ayarlayabildiğiniz yerleri. Hatta cihazınız varsa oyuna göre de ayarlayabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Arkadaşlar tasarımsal olarak güzel bir laptop olduğunu düşünüyorum. Ele yakışıyor yani, nasıl diyeyim. Siz elinizi koyduğunuz zaman mesela power tuşu sağ tarafta, sol tarafta olmasını ben beğenmiyordum. Sadece şarj adaptör yeri biraz ortada. Onu da göstereyim. Tam burada. Mouse'u bu şekilde kullanıyorsanız yani yakın sıkıntı olabiliyor ama çok da sıkıntı değil zaten. Şöyle bir aparatta geriye dönüyor. Tuşları bu şekilde ekonomik modda ışıklarını kapatabiliyorsunuz. Yani diğer şeyde de kapatabiliyorsunuz. Kendiniz de kapatabiliyorsunuz. Dış yüzeyi parlak. Çok iz kalmıyor yani. Güzel bir laptop.